Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru patlıcan dolması yapacağız. Öncelikle malzemelerimize geçiyorum. Burada 15 adet kuru patlıcan var. İçi için bir su bardağı pirinç, bir orta boy soğan, baharatlarımız 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı sumak, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve çok küçük tavuk bulyon ekleyeceğim içine. Piştikten sonra da 1 tatlı kaşığı nar ekşisi ekliyorum. Ve biraz da salça. O zaman başlayalım. Yapmış olduğumuz suyu patlıcanlarımızın üzerine gezdiriyoruz. Siz isterseniz sıcak suda 15-20 dakika bekletebilirsiniz ama ben haşlıyorum. 10 dakika haşlayacağım. Evet, patlıcanlarımız haşlanırken biz de soğanlarımızı kavurmaya başladık. Pembeleştiği zaman salça ekleyeceğiz ve yıkadığımız pirinci ilave edeceğiz. Soğanlarımız pembeleşti. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Güzelce salçayı da kavurup sonra pirinci ekleyeceğim. Evet, salçamız güzelce kavruldu. Şimdi yıkadığımız pirinçleri ilave ediyoruz. Ve şimdi baharatlarımızı ilave ediyoruz. Yarım su bardağı da sıcak su ilave edeceğim içine. Pirinçlerin biraz pişmesi için. Pirinçlerimizi güzelce kavurdum. Şimdi pirinci eklediğim su bardağıyla yarım su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Sonra altını kısıp suyu çekene kadar pişireceğim. Evet, patlıcanlarımız ve pirincimiz hazır. Şimdi içlerini dolduracağım.
Şu şekilde 2 tatlı kaşığı pirinç yetiyor. Sonra ağzını şu şekilde kapatıyorum ve tencereme yerleştiriyorum. Patlıcanlarımı doldurdum. Hazırlar. Üstüne de bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz ve sıcak suyla bir sos yapıp üzerine döktüm. Şimdi de pişireceğiz. Patlıcanlarım pişti. Artık yemeğe hazırlar. İçlerini de göstereyim. Bu şekilde. Deneyeceklere afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.